Yan kalçalara dikkat. Kıvran. Çok güzel. Dön. 1, 2, 1, 2. Hem bedeni hem kulağı sağlam olacak dansözün. Ritmi içine gönderecek. İçinde çalkalayacak, gözlerinden fışkırtacak. Devam kızlar.
Abla, babam söylediydi.
Yukarı, aşağıya, yukarı.
Kobra diye eski bir dansöz varmış. Bastonuyla sevişir, orgazm olurmuş dans ederken. Doğru mu? Ah abla!
Kobra deme kıza, kaltak.
Abla dur yapma!
Kobra deme.
Ah!
Ha? Vay be. Tamam, tamam. Evet. Kalça atışına dikkat et. Ritmi bozmadan. Evet kızlar. Ritmi hiç bozmuyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Evet, evet, evet. Kobra da dans dersi veriyormuş ha. Vay be. Hadi be, kaynanamdan betersiniz. Kaldırın götünüzü biraz. İkiliye geçin. Kimmiş o kız, öğrenin bana hemen.
Ya abla be. Bir şey soracağım ama kızmayacaksın.
Sor bakalım.
Önce kızmayacağına söz ver.
Tamam, söz.
Abla be, biz ne zaman dans dersine başlayacağız? Hiç dans dersi yapmıyoruz da.
Bana bak kız kedi. Dansöz önce hanımefendi olacak. Oturup kalkmasını bilecek. Vücudu kuğu gibi süzülecek. Önce bunlar, sonra dans. Hadi, şimdi bir de bunu dene. Hadi koy başına. Tamam. Dik dur. Bir.
Demek Almanya'dan geldin. Yarışıp döneceksin ha? İyi. Sevdim bu işi. Aramıza hoş gelmen şerefine.
Beceririm değil mi efendim?
Becerirsin ya. Sen daha neler neler becerirsin.
Semih. Erkek arkadaşım. Ben gideyim artık. Kaçtaydı yarın?
Kalkınca gel işte. İster 8'de gel, ister 9'da gel. Sen özelsin.
Ah, işin sırrı var demek.
Olmaz mı? Her işin bir sırrı var. Öğreneceksin.
Şimdi derin nefes al. Tut. Bırak. Al. Tut. Bırak. Şimdi al. O nefesi karnına indir. Karnının içinde dolaştırdığını hissedelim. Evet. Şimdi sırtına bıçak saplanmış gibi omuzlarını birden ileri geri yapacaksın. İleri geri yapacaksın. Şimdi olmadı. Aldığın nefesle seviş. Hadi, hadi seviş.
Ay. Ay abla nasıl ama? Ben bu dansımla herkesi kasıp kavuracağım değil mi? Herkes bana aşık olacak.
Bırak aşkı meşki de anlaman gereken bir şey var. Anne karnındaki bebeğin tekmelemesidir göbek dansı. Üremenin, var olmanın, hayata hayat katmanın taklididir.
Yavaş yavaş. Çek, vur, çek, vur, çek, vur, çek, vur.
Sıçtımını. Orada o kadar insan var, gazetecisi var, televizyoncusu var. Onların önünde rezil mi edeceksin lan beni? Goran'ın karısı gitti orada çırılçıplak oynadı dedirtmem. Dedirtmem lan, dedirtmem. Oyna, bana oynayacaksın lan, bana. Oynayacakmış. Oyna da görelim bakalım nasıl oynuyormuşsun. Oyna lan, oyna. Oynasana, oyna.
İşte.
Ne işimiz var burada Allah aşkına söylesene.
Dur bakalım, sabret.
Ha?
Anlarsın.
Niye geldik buraya ha? Söyler misin?
Şimdi hiç kıpırdamadan bunun üstüne otur ve bekle. Gözünde dört aç.
Sen ne acayip bir kadınsın ya. Bütün gece düşündüm. Rüyama bile girdin. Hey! Hep böyle özel yerlerde mi yaparsın dans çalışmalarını?
Dansöz her yerde dans eder. Her şekilde etkiler. İster fabrika, ister mezba, değişen hiçbir şey olmaz. Hayatım boyunca hep senin gölgende kaldım. O evlendiğin Mısırlı prens benim olsun diye çok uğraştım. Senden kurtulmak için, senden kurtulmak için ben vurdum seni.
Demek sendin hayatımı karartan.
Ama Kobra'dan sonra en iyi diye anıldım hep. Gölgenden kurtulmak için intikamımı kızını alayım dedim.
O da yüzüstü bıraktı beni. İntikamımı sonuçlandırmak için
Oryantal dans finaliymiş. Finalmiş. İşte final. Bir dansöz sahnede, sahnede can veriyor. Dansın yarışması olmaz. Dansın yarışması olmaz. Dansın şöleni olur. Dansın şöleni olur.